Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere altı dakikada airfryer'da sufle tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Öncelikle yüz yirmi gram bitter çikolata ve iki yemek kaşığı tereyağını bir kabın içerisine alıp benmari usulü eritiyoruz. dört adet yumurta akını bir kabın içerisine aldıktan sonra içerisine bir fiske tuz ilave edip tamamen böyle, e, kıvam alana kadar çırpıyorum öncelikle. Kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Kabınızı ters çevirdiğinizde yumurtanın düşmemesi gerekiyor. dört adet yumurta sarısını da başka bir kabın içerisine alıp içerisine dört yemek kaşığı pudra şekerini ilave ettikten sonra tamamen, e, kıvam alana kadar çırpıyorum. Kıvamı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Benmari usulü eritmiş olduğum çikolata ve, e, tereyağının içerisine dört yemek kaşığı un ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum öncelikle. Tamamen böyle kıvamını aldıktan sonra şimdi içerisine sekiz yemek kaşığı süt ilave edip iyice karıştırıyorum. Tamamen orijinal bir sufle tarifi, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Aynı tarifi fırında da deneyebilirsiniz. Kıvamı tamamen bu şekilde olduktan sonra hemen kenara aldım. Önceden çırpmış olduğum yumurta akı ve yumurta sarısını bu aşamada hemen birleştiriyorum. İyice karıştırdım. Daha sonrasında içerisine böyle görmüş olduğunuz gibi bitter çikolatalı harcı alıp iyice karıştırıyorum. Bu aşamada kesinlikle mikser kullanmıyoruz. Yoksa yumurta akının köpükleri kesinlikle direkt söner ve hiçbir şekilde kabarmaz sufleniz. Bu şekilde iyice karıştırıp kıvam aldıktan sonra sufle kalıplarımı tereyağıyla yağladıktan sonra içerisine sufleyi alıyorum. Tabii ki de kabarma payını da unutmuyoruz. Birazcık da kabarma payı bırakıyoruz. Benim kullanmış olduğum sufle kalıpları en küçük boy, e, orta boyları da var bunların. Bir de büyük boyları var. Eğer büyük boyda yaparsanız o zaman, e, pişme süresi birazcık daha değişebilir. Sufleyi kalıplara dağıttıktan sonra hemen şöyle airfryer'in içerisine aldım. Airfryer'in pizza aparatı var ya, ben yeni almıştım. Zaten onu size göstermiştim birkaç video öncesinde. Onun üzerine aldıktan sonra hemen, e, makineyi ayarlıyorum. Manuel ayarda iki yüz derecede altı dakikaya ayarladım. altı dakikada tam benim istediğim gibi pişti. Eğer ki çok fazla cıvık seviyorsanız o zaman dört veya beş dakika bile yeterli gelir. Bizim gibi böyle koyu kıvamlı seviyorsanız o zaman altı dakika kesinlikle yeterli. Sufleleri airfryer'in içerisinden aldıktan sonra hemen üzerine böyle bolcana pudra şekeri serpiyorum. Hemen doku testine geçmek istiyorum sizler için. Dediğim gibi, e, koyu kıvamlı seviyorsanız o zaman altı dakika yeterli. Normal çok cıvık seviyorsanız o zaman dört beş dakikada yeterli olur. Eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz videoya bir like bırakmayı unutmayın. Sizin fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.